Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hassasiyet videosu çekeceğiz. Şimdi bir şuradan hemen dürbünlerimizi alalım. Şimdi başlayalım hemen. 6x ile bakalım. 3x'ine bakalım. 3x böyle. Hemen şu 3x'e bakalım. 4x'e bakalım hemen. Hemen 2x'e bakalım. Çok sevmiyorum 2x'i ama. Holo'ya bakalım bir de. Bu da güzel. Lazer. Lazer de böyle. Şimdi hemen şuradan göstereyim ben size hassasiyeti. Bu. Ama jiroskopsuz hassasiyet bu. Böyle. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Hadi bay bay.